Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Farmakoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Akif Hakan Kurt. Yaklaşık altı yıldır Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Ee, biz e, aslında projemize iki bin yirmi yılında başladık. Projemizdeki asıl amacımız beyin kanseri e, hastalarında bir tedavi seçeneği oluşturmaktı. Burada en önemli sorunumuz e, glioblastoma e, hastalarında yaşam süresinin bir ile beş yıl arası olması ve e, ilaçlara karşı da direnç göstermesi, tedavi seçeneğinin çok kısıtlı olması. Bizim amacımız özellikle beyine geçebilen, toksitesi düşük yeni bir nano ürün geliştirmekti. Bunun için üç tane üründen yararlandık, üç etken maddeden yararlandık. Bir tanesi özellikle kuersetin e, attığında propolisin içinde bulunan ana etken madde, birçok bitkide bulunan bir flavonoid ve e, antikanser etkisi var, e, antibakteriyel etkisi var, antioksidan etkileri söz konusu. Tek e, sıkıntılı olan süreci beyine geçmesi zor olan bir molekül. Biz bu molekülün nasıl geçirebiliriz beyne diye düşündük ve özellikle beyine taşıyıcı molekül olarak da e, gümüş ve kitosanı kullandık. Gümüş tarih boyu kullanılan antibakteriyel, antikanser etkileri de olan önemli bir madde. Ayrıca e, burada kitosan, kitosan dediğimiz madde e, yengeç, karides gibi kabukların dışında yer alan antibakteriyel, antikanser etkileri olan non-toksik, zararı minimum düzeyde e, zararı olabileceğini düşündüğümüz ve taşıyıcı olarak kullanabileceğimiz ikinci e, molekülümüzdü. Biz kitosan ve gümüşe kuarsetin yükleyerek nano bir molekül elde ettik. Bu elde ettiğimiz nano molekül artık beyin omurilik sıvısı dediğimiz, B O S dediğimiz beyine geçişi engelleyen kısmı geçebilecek ve hücreye kansere ulaştığı zaman da özellikle kanserin içine kadar, hücre içine kadar geçebilecek bir ürün tasarladık. Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kimya Bölümü öğretim üyelerinden Elif Berna Ulutaş hocamızın önderliğinde birçok hocamızla beraber nano ürünümüzü geliştirme sürecini bir, bir buçuk yıl içerisinde tamamladık ve bu elde ettiğimiz nano ürünümüzün de biz nano bir ürün olduğunu, artı yapısının özelliklerinin karakterizasyonunun süreçlerini tamamladık ve kanser hücremizde yani U yüz on sekiz M G glioblastoma hücrelerinde ilk denemelerimizi yaptık. Denemelerimizde elde ettiğimiz molekülün hücre üzerinde, kanser hücrelerinin üzerinde güçlü e, apoptotik etkisi olduğunu gördük ve bu molekülü e, geliştirme safhalarına devam ettik.